28. Söz cennete dairdir. Şu sözün iki makamı var. Birinci makam, cennetin bazı letaifine işaret eder. Fakat 10. sözde 12 hakikat-ı katıa ile gayet kat'i bir surette ve bu sözün ikinci makamında 10. sözün hülasası ve esası müteselsil gayet metin Arabi bir bürhanı kat'i ile gayet parlak bir tarzda vücudu ispat olunan cennetin ispatı vücudundan bahis değil. Belki şu makamda yalnız sual ve cevaba ve tenkide medar olan birkaç ahvali cennetten bahseder. Eğer tevfik ilahi refik olsa sonra azim bir söz o muazzam hakikate dair yazılacaktır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve beşşirellezine amenu ve amilu's salihati enne lehum cennetin tecri min tahtiha'l enhar. Kullama ruziku minha min semeratin rizkan kalu hazellezi ruzikna min kablu ve utubihi müteşabihan ve lehum fiha ezvacun mutahharatun ve hum fiha halidun. Sadakallahul azim. Cennet-i Bakiye'ye dair bazı suallere kısa cevaplardır. Cennete dair cennetten daha güzel, hurilerden daha latif, selsebilinden daha tatlı olan beyanat-ı ayat-ı Kur'aniye kimseye söz bırakmamıştır ki fazla bir şey söylensin. Fakat o parlak, ezeli ve ebedi, yüksek ve güzel ayetleri fehme, takrip için bazı basamakları, hem o cenneti Kur'aniye'den numune için bazı çiçeklerin numunesi nevinden bazı nükteleri söyleyeceğiz. 5 rumuzlu sual ve cevaba işaret edeceğiz. Evet, cennet <clears throat> bütün lezaiz-i maneviyeye medar olduğu gibi bütün lezaiz-i cismaniyeye de medardır. Evet, cennete dairdir. Yani burada akla gelen mana şu, Allah alem. Sen ne kadar idraki mali bu akla gerekmez, zira bu akıl o kadar sikleti ağırlığı çekmez kaidesiyle ana rahmindeki çocuğun dünyayı ne kadar aklı olsaydı idrak edebiliyorsa, bir insan dünyadan cenneti ancak belki o kadar bile idrak edemez. O yüzden cennete dairdir diyor. Yani cennet risalesi demiyor. Cennetten bir bahis.
Cennet meselesinden ucunu göstermek veya o latifelere onları hissettirmek için küçücük bir nükte. Çünkü cennet Allah'ın beşaretine ve beşşirillezine müjdesine mazhar olmuş, Cenab-ı Hakk'ın cemaline, kemaline, rahmetine, zat-ı mukaddesesine mazhariyet-i azimeyle yaratılmış, mekanın ismi cennet olan ama hakikatteki hayatın ismi saadet-i ebedi olan Allah'la ebediyen beraberliğin adına cennet. Ve Allah buna müjdelemiş ve beşşirillezine müjdele. Amenu ve amilü's salihat. İman eden ve salih amel işleyen ve sırat-ı müstakim üzerine giden ve ruhlarını öyle teslim eden, evet imanla giden müminleri ve mümineleri, Adem'in evlatlarını müjdele. Cennet onlarındır. Hatta şöyle bir ifade var. Diyor ki şu zelil, hakir, adi, cennete göre rezil. Evet, çoğu kışır ve kabuk ve geçici ve devamsız, fani. Evet, bayağı da hakirmiş değil mi? Epey bir hakaret oldu. Dünya, deni yer yani. Cennete göre deni olan dünya da Sultan-ı Alem kendi misafirlerine küçücük bir kahvaltı evinden bu dünya hayatını bahşetmiş, ikram etmiş. Yani geçici bir ağacın altında oturup da yoluna devam eden bir insan gibi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o muhteşem tabiriyle. Evet, bir ağacın altında oturduğun zaman sultanın bu kadar misafirine, ikramlarını dünyada görüyorsun. Ve zehirli böcekten bal yediriyor, elsiz böcekten ipek giydiriyor, ellere ayaklar, dillere dudaklar, hisler, duygular, güneş, ay, dünya, alem, aile, değil mi? Dost, Kur'an, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yukarı doğru çıkıyorsun. Nimetleri bu deni olan dünyada sağanak sağanak yağdırıyor. İfade aynen şöyle: kendi sevdiği misafirlerine, kendi aşıklarına, yani kulun ilahına olan ilahi aşk. Öyle ikramlar, öyle izzetler, öyle kerimane, rahimane sofralar, maddi ve manevi sofralar açacak ki bu dünya küçücük aklıyla onlar idrak edilemez. O yüzden diyor ki müminlerime müjdele, beni seven kullarıma müjdele. Kerim olan Allah söylüyor bunu. Yani insan insana söylemiyor bunu. Benim bu açıdan bakmam lazım. Ve beşşirillezine müjdele. Ama kime müjdele? Amenu ve amilüs salihat. İman eden ve sırat-ı müstakimde imanını ameliyle, evet ibadetleriyle, takvasıyla, tövbesiyle, istiğfarıyla, salavatıyla, tebliğiyle, irşadıyla, haliyle, kaliyle, tavrıyla iman olup da amel olmazsa iman takviye görmediği için sönüp gider, Allah muhafaza. Müjdele enne lehum cenne. Yani ben onlara kendi kerimane sofralarımı öyle bir açacağım ki onlar diyecekler evet biz cennete iman etmiştik ama bu girdiğimiz cennet o inandığımız cennete isim olarak benziyor fakat mahiyet olarak hiçbir alakası yokmuş diyecekler. Buradan latifelerle gözükebilir. Yani şu anda insanın mevcut ve hazır cenneti vardır.
Eğer kaybetmezse diyor 10. sözde herkesin istidadına göre bir imtihan yapılmıştır. Teklifi mala yutak denilen çekemeyeceği yük kimseye yüklenmemiştir. Herkes iradesinin hakkını verirse hatta iradesinin altında imtihana mazhar olur ve herkes için cennet kapısı açıktır. Hadis-i şerif ifadesiyle, evet hadis-i şerif ifadesiyle Ebu Cehil gibi kendi iradesinin hakkını vermeyip de inadından kendi cennetini kaybeden adamlara cehenneme gitmeden önce Allah'ın senin hakkındaki takdiri buydu. Ama sen inat ettin, bildiğin halde iman etmedin, ısrar ettin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belki Allah 200 defa ona tebliğe gönderdi, 100 veya 200 kesretten kinaye. Fakat dedin ki evet sen peygambersin fakat ben inanmayacağım. O zaman sen kazanabileceğin bir imtihanı kaybettiğin için, yok olmamak için, gideceğin başka bir alem kalmadığı için cehennemin bir ucunun bir köşesi belki onun hayatının devamı için bir hapishaneye çevrilecek. Evet, herkesin yeri hazır. Dünya hayatı tohum ekme yeri, orada eşyalar vücut buluyor, onu ileride izah edecek. Enne lehum cenne, yani beşaret veren kim? Allah. Kime? İman eden ve salih amel işleyen. Fakat bir parantez, ezbere bildiğiniz bir cümle. Cennet ucuz değil derken acaba neyi kastediyordu Allah bilir. Yani 80 yıllık ömrümde dünya lezzetleri namına bir şey bilmiyorum diyor. Gözümde diyor ne cennet sevdası ne cehennem korkusu var. Bütün hayatımı feda ettim. Gerekirse diyor milletimin evladının imanının kurtulması için diyor ahiretimi de feda etmeye hazırım diyen değil mi? Büyükler var. Allah şefaatlerine mazhar etsin. Bunlar kim? Peygamber gölgeleri, peygamber varisleri. Benim ümmetimin alimleri Beni İsrail'in peygamberi gibidir. Fakat haşa sümme haşa peygamber değildir. Gölgeleri, varisleri, alimler. Cennet ucuz değil demiş. Fakat şöyle bir ifade de kullanmış. Yani cehennem lüzumsuz değilden sonra. Ahir zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle benim devrimde 10'da 9 yapan diyor kurtulur. 10'da 9 malının hepsini vereceksin. Evet, Allah namına harbe çıktığın zaman evladın da baban da olsa karşında fark etmeyecek. Kılıncı çekeceksin. Hicretse hicret, Efendimiz ne diyorsa itaat. Evet, çünkü o peygamber. Allah ve Resulüne itaat olur. Evet ve 10'da 9 yapman gerekiyor. 10'da 9 yapman gerekiyor. Fakat bir devir gelecek. 10'da 1 yapan diyor. Bir müjde var. Kurtulacak. Hangi devir o? Bu devir. Allah alem. Yevmil beter. Ahir zaman farzını diyor yapan, 7 büyük günaha kebaire girmeyen, Kur'an derslerinden kendi kendine istifade edip de insanların istifadesi için kavli ve fiili dua yapan diyor kurtulur. Bu sonrasını ben ekledim. Oradaki ifade şu: farzını yapan, kebaire girmeyen diyor, sırat-ı müstakimde giden, ahir zamanda 10'da 1 yapan diyor inşallah diyor kurtulur. Evet, Allah bunları dinlettiriyorsa bizi kurtarmak istiyor. Sen de iradenin hakkı olan duayı ver ki Allah'ın kurtarmak isteyene karşı kurtar beni ya Rabbi diye mukabelede bulun. Allah niye kullarını kurtarmasın?